Gökhan. Oğlum senin aklın nerede?
Bir yerde değil şef.
Gökhan, sabahtan beri gözün telefonda. Kız meselesi mi?
Yani şef.
Şeften bir şey saklanmaz. Dökül bakalım.
Kız arkadaşımla kavga ettik. Sabahtan beri bozuk atıyor bana.
İyi o zaman, hadi eve.
Nasıl yani? Kovuldun mu?
Kovulmadın. Seni bu şekilde çalıştırma.
Olmaz şef. İçeride bir sürü iş var. Arda Türkmen gelecek.
Gökhan, mutfakta ilk kural. Dikkat. Bu şekilde çalışırsan kendine de bize de zarar verirsin.
Yapma şef.
Gökhan, kovulmak istemiyorsan marş marş.
Bunların dokusunu pek beğenmedim. Şu senin öndeki daha güzel sanki.
Vallahi canım beni dokusundan çok etiketi ilgilendirdiği için bir bakayım onun fiyatına, o kadar güzel miymiş?
Bir sorunumuz var.
Ne oldu şefim?
Gökhan gitti. Yani çok önemli bir işi vardı. Ben gönderdim. Bana acil aşağıda çalışacak biri lazım.
Ay inanmıyorum ya. Ne yapacağız?
Böyle bir günde ne işiymiş bu, erteleseymiş.
Ertelenecek bir şey değildi. Ya orasını karıştırmayın. Kimi bulacağız?
E senin ekipten birisi olmaz mı Ergin ya da diğer arkadaşınız?
Onlar Fransız mutfağından anlamıyorlar.
Yani kimi arayacağız biz şimdi? Düşünüyorum. Şimdi biz başka restoranı arasak böyle bir günde Arda Türkmen geliyor, biz personel istiyoruz. Başkasının kağıdını verir gibi sınavda.
Ama başka bir çözümümüz yok sanırım. O yüzden öyle de rezil olacağız, böyle de rezil olacağız.
Yani sen öyle diyorsan şefim. Arıyorum o zaman.
Dur dur arama tamam.
Bir şey mi geldi aklına?
Kimseye gerek yok şef. Ben yardım ederim sana.
Aa, gerçekten.
Hoş geldiniz Taylan Bey.
Hoş bulduk.
İlgileniyorlar değil mi sizinle? Bir isteğiniz var mı?
Yok, bakıyorum ben, teşekkürler.
Bu arada ben özellikle kutlamak istiyorum sizi. Yaptığınız gerçekten inanılmaz. Dün kardeşinize de söyledim bunu.
Ben ne demek istediğinizi anlayamadım, pardon.
Dün Bora Bey'in sizin adınıza yaptığı alışverişten bahsediyorum. Aldıklarının hepsi yetimlere ve ihtiyaç sahiplerine bağışlanacakmış. Gerçekten çok duyarlı bir insansınız Taylan Bey. Tekrardan tebrik ederim.
Bu olsun.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? Şu alışveriş saçmalığını diyorum.
Sayemde bir iyilik yapmış oldun.
Seninle sonra görüşeceğiz.
Biraz gecikebilirim. Babamı idare et hayatım.
Şş, müdür, müdür. Bak çok güzel bir ceketim var bak. Bak etiketi de üstünde. Müdür, ha müdür. Ver işte 50-100 bir sakal bir şeyler be müdür. Ha müdür. Kaçmasana sıfatsız binti.